Hmm, biliyorum. Ben sakızdan bir makarna yapacağım. Sanırım Jess sevecektir onu. Pekala. Sakızı makineme yerleştiriyorum. Ve sonra ise böyle çeviriyoruz. Çok güzel ve pembe kıymamız olacak. Harika. Evet, şimdi ise bu lezzetli elmadan sakız yapacağım. Sonra portakallı, üzümlü ve çilekli. Harika. Hmm, sanırım tam gereken bir şey. Bu tabağı alacağım ve orada çok güzel bir yüz çizeceğim. Lezzetli şurubu kullandım bunun için. Ne dersin Beetlejuice?
Bu ne böyle? Berbat resmen. Sanırım bu sürprizi sevecektir. Lezzetli.
Ne? Sen, sen ne yaptın? Berbat koku.
<laughs> Harika yemek var maalesef. Şef, sizde ne var?
Benim eriştem çoktan pişti. Birkaç saniyede hazır olacak. Bence Jess sevecek bu ayıcığı.
Oo, bravo şef, fena değil, aferin.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ama seninle işim hala bitmedi. O, tatlı hediye olacak.
Oh, vay be, çok havalı. Dur bir dakika. Bu ne böyle? Solucanlar mı? Aa!
Pekala, şimdi ben de yemeğimi yapacağım. Jess için makarna. Bir saniye ve hokus pokus. Harika oldu. Mükemmel. Afiyet olsun. Çok tatlı jelibonlu gözler ve bir sürü süzme. Yani iğrenç sümük. Mali uyan artık. Bir meydan okumamız var.
Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar tatlı bir şey. Aa, bu makarna berbat, tuhaf. Ama bu olamaz. Bu sümük mü? Kahrolsun, iğrenç. Berbat. Bunu kim yaptı böyle? Hadi kendisi yesin. Ben yemeyeceğim asla.
Ama bu ayıcık çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Hmm, çok lezzetli. Aa, bu ne böyle? Hamam böceği mi? Aa, korkunç. Çok korkuyorum.
Ha, şef! Korkuttunuz çocuğu. Nasıl yapabilirsiniz?
Çok korktum. Bunu yemek zorundayım. Hmm, aslında fena değilmiş. Çok lezzetli. Hmm, jelibon göz. Onu severim. Çok havalı. İnanılmaz. Beetlejuice kazanıyor.
Evet, gördünüz mü? Herkese merhaba. Lezzetli oyun sever misiniz? O zaman bize katılın ve Google Play'den ve App Store'dan Multi Do Shorts oyununu indirin. Burada sushi'ler, kurabiyeler ve hatta donatlar var. Hadi indir ve birlikte oynayalım.
Pekala. Benim için lütfen çikolatalı çeşme hazırlayın.
Anladım. Bu tam Beetlejuice için bir iş. Şimdi her şeyle ilgileneceğim. Benim organik laboratuvarımda dünyanın en ekşi çikolatası var. Ah evet. Eminim ki Jace bu örümcekleri nasıl seveceğini göreceğiz. Hmm, ne kadar güzel. Bayıldım. Ve tabii ki arkadaşlarımızı ekleyeceğiz.
Ay, çok korkunç. Neyse, ben de peynirden bir çeşme yapacağım. En iştah açıcı parçaları bir araya getireceğim. Ve brülörle eriteceğim. Bence çok havalı olacak. Ben kendim bunu çok seve seve yerdim. Ve onun yanında çok lezzetli nuggetler olacak ve patates kızartması. Afiyet olsun Jess.
Pekala, hangi şurubu seçsem? Belki böğürtlenle. Hmm, mükemmel seçim. Peki aslında biliyor musunuz? Neden birini seçiyorum? Hepsini kullanabilirim. Eminim ki çeşme çok lezzetli ve güzel olacak. Açıyoruz. Ve bayılıyoruz. Ah, birazcık marshmallow ekleyeceğim ve sunabiliriz.
Ne kadar ilginç. Vay canına. Bu örümcek çok hoş görünüyor. Bakalım. Ha? Hmm, aa, durun. Bu çok ekşi. Berbat resmen. Ah, ama bu çeşme çok güzel görünüyor. Eminim ki hoşuma gidecek. Marshmallow da var. Ne kadar iştah açıcı. Aa, evet. Süper. Ama bu çeşme sanırım peynirden yapılmış. Peynir soslu nuggetler harika olmalı. Evet, çok havalı. İnanılmaz resmen. Hmm, karar verildi. Mahalle kazanıyor. Evet, ben seçildim. Harika bir görev yapacağım. Bu kez cupcake yapın. Aa, çok iyi bir seçim Jess. Memnuniyetle hazırlayacağım. Bende tam da çok lezzetli bir krema var ve bir tane Nil. Ve biraz çikolata ekleme fikrini nasıl buldunuz? Eminim kekler daha da parlak ve daha lezzetli hale gelecekler. Hazır.
Ee, kahretsin. Tatlılara dayanamam. İşte hamam böcekler tamamen farklı bir konudur. Biraz sihir. Ve yeni bir pasta hazır. Baksanıza. Jess'i bu canavarla böyle ikram etmek çok istiyorum.
Ah, bu Beetlejuice hamam böceğiyle kazanamaz. Tabii ki lezzetli kekler sıra dışı olmalı. Ama bakalım ne yapacağız? Jess'e patates kızartması ile kek şeklinde burger yapacağım. Bravo, bravo şef.
İğrenç. Afiyet olsun.
Vay canına, çok sıra dışı. Anneciğim yine hamam böceği. Ama hamam böceklerinden korkuyorum söylemiştim. Dur bir dakika, çikolata gibi kokuyor. Vay be, bu pastaymış. Eğlenceli oldu. Vay canına, ne kadar parlak cupcake'ler bunlar.
Hmm, fena değil, hoşuma gitti. Burada ne var? Burger mi? Bu gerçekten tatlı, şeften bir şaheser mi? Evet. İnanılmaz. Kesinlikle bu kazanıyor. Anneciğim, merci beaucoup.
Ne var orada?
Köfteli noodle istiyorum. Baksanıza. Yay!
Bu bir profesyonel için sorun değil. Yumurtaları alıyoruz. Nerede yemek? Burada. Onu kırıyoruz ve onun içine atıyoruz. Sonra ise böyle hamuru yoğuruyoruz. Onu açıyoruz iyice oklavayla. Sonra ise bu makineden geçiriyoruz. Ve erişteleri böyle yuvarlıyoruz. Ardından domatesleri kesiyoruz. Peynire renk veriyoruz. Sonra her şeyi iyice kızartıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Nefis. Biraz peynir ve yeşillik. Şaheser hazır. Evet kızlar, ben çok havalıyım.
Evet, aynen öyle. Ah, şimdi biz de yemek yapmalıyız. Bu ne böyle? Ah, tamamdır. İyice kesiyoruz tüm sebzeleri. Çünkü benim yemeğim sağlıklı olacak. İşte sebzeler hazır. Şimdi onu eriştenin yanına gönderiyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Eriştelerimizin rengi değişiyor. Baksanıza. Rengarenk oldu. Hazır. Harika. Şimdi tabağa koyuyorum. Ve... Ay, mis koku resmen. Sen ne yapıyorsun Lindsay? Ne ilginç bir oyun. Kendimi alamıyorum. Multi Do Sort oyununu Google Play'den ve App Store'dan indirin. Birlikte oynayalım ve birlikte eğlenelim. Çok ilginç.
Bir görevimiz var ama bizim.
Ah tabii ya. Şimdi şimdi bir şeyler bulacağım. İşte bulduk alıp onu kaynar suda demliyoruz. Evet, şimdi iyice doldurduktan sonra biraz kapatıyoruz. Ay pardon, biraz beklemeliyiz. Uzun zamandır bekliyoruz. Şimdi şimdi hazır olacak. Ah, işte burada çubukları alıyoruz ve hazır.
İnanılmaz bir şey. Hazırız.
Vay canına, ne güzel bir şey. Bu da ilginç. Bu ne böyle? Ah neyse, çok sade bir şey. Ama tamam, onunla başlayalım. Pekala. Noodle.
Sade noodle işte, ilginç bir şey yok. Hmm, hiç hoşuma gitmedi. Sıradaki. Vay canına, bu çok parlak ve rengarenk. Vay be, ne kadar güzel görünüyor. Aa, hayır, bu ne böyle? Bunu yemek imkansız resmen. Berbat bir şey. Tamam, üçüncüyü deneyelim. Gerçi hiç güvenilir görünmüyor. Ama güzel kokuyor. Kesinlikle denemeliyim. Hmm, bu çok lezzetli. Ah, nefis. Kesinlikle Zak kazanıyor.
Evet, ben harikayım. Afiyet olsun.
Bu kez benim için puding yapın.
Emin misin? Puding mi?
Ben yapabilirim. Şimdi su alıyoruz ve jelatini alıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sonra ise iyice karıştırdıktan sonra lezzetli meyveleri ekleyeceğiz. Tazecik çilekleri alacağız. Sonra kiviyi ve limonu. Her şeyi kestim. Böyle güzel bir kalıbımıza döküyoruz. Ve sonra ise jelatinle kaplıyoruz. Her şeyi döktükten sonra dondurduk ve hazır pudingimizi çıkarıyoruz. İşte benim yemeğim hazır. Çok güzel olmuş. Yumuşacık.
Cidden mi? Profesyonel bir şef işe hazır. Bardakları böyle dolduruyoruz. Hepsini doldurduktan sonra içine gıda boyası ekliyoruz. Çünkü rengarenk jelatinimiz olmalı. İyice karıştırıyorum. Şimdi bu kare şeklinde kutuyu alıyorum. Ve içine katman katman döküyorum. Şimdi ise jölemizi çıkarıyoruz. Ve ondan çok havalı bir şey kesiyoruz. Şimdi göreceksiniz. Bu tatlı ayıcık oldu.
Vay canına, ne kadar havalı. Peki ben ne düşünsem? Ah, bir fikrim var. Uzaktan kumandayı alıyorum. Ve tren bana birçok jelibon ayıcık getiriyor. Ah, evet, ve bir şey daha gerekiyor bana. Kamyon da getirdi ayıcıkları. Harika oldu. Şimdi ise bunları alıyorum. Ah, sizi tatlı şeyler. Kendim de yemek isterdim sizi. Ama onları böyle birbirine yapıştıracağım. Ve bir sürü jelibon ayıcığı birbirine yapıştırıyorum. Of be, bu hiç hijyenik değil. Böylece mükemmel bir ayıcık oluyor. Baksanıza, hazır.
Ah, kusacağım şimdi. Biz hazırız.
Vay canına, bu harika bir şey. Bu da ne böyle? Bir çeşit yapışkan kütle. Iy, iğrenç görünüyor. Kesinlikle hayır. Yemeyeceğim ama bu ayıyı deneyebilirim. O çok tatlı görünüyor. Gel buraya güzelliğim. Hmm, bu çok lezzetli. Ay, işte bir mucize resmen. Vay canına, bu ne böyle? Ben çizdiğime çok benziyor. Kesinlikle bir dilim deneyeceğim. Hmm, bu çok lezzetli, harika olmuş. Hmm, çok nefis bir şey. Evet, kesinlikle büyük annem kazanıyor. Ben kazandım, oley.
Tebrikler.
Ne var orada? Ben böyle lezzetli bir dondurma istiyorum. Buzlu dondurma. Oh, bunu yapabilirim. Kremayı alıyorum ve bu çırpıcıyı alıyorum. Şimdi iyice böyle çırpıyorum. Çok iyi. Şimdi ise Henry'sin lezzetli beyaz çikolatalısını alıyorum. Ve oraya ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra lezzetli kurabiyelerimizi alıyorum. Bir kaseye parçalıyorum. Sonra iyice kremamızı sıkıyorum. İyice doldurduktan sonra bir tabakaya düzleştiriyorum.
Hazır. Şimdi ise yine parçalıyorum kurabiyeleri ve ekliyoruz. Ah, tazecik çileklerim, onlara bayılırım. Şimdi onları kesip onlarla süsleyeceğiz. Ne güzel bir pasta olacak baksanıza. Her şey hazır. Mis.
Aynen öyle. Ben gerçek bir profesyonelim. Kinder yumurtaların yarısına kesiyorum ve krem ekliyorum. Sonra ise bir sürü pudra şekeri ekliyorum. Ve her şeyi iyice parçalıyorum. Daha doğrusu homojen bir kütleye dönüştürüyorum. Biraz çikolata ekliyoruz. Ve mükemmel dondurmamızı böyle sarıyoruz. Harika, tazecik, lezzetli dondurmam neredeyse hazır. Üzerinden çikolatalı sosumuzu döküyoruz. Ne kadar iştah açıcı. Ve tabii ki altın parçacıkları. İnanılmaz bir şey olmuş. Kendimi açtım.
Bu ne böyle? Ben de daha havalı.
Ne diyorsunuz ya? Saçmalık. Benimki daha iyi.
Ah, hiçbir şey anlamıyorlar ya. Ben de Oreo'yu alacağım. Ve onu paramparça edeceğim. Şimdi açıyoruz ambalajını. Ve içine süt döküyoruz. Şimdi çubuğumuzu da taktık. Ve dondurabiliriz. Bunun için dondurucu spreyimi kullanacağım. Evet, işe yaradı. Şimdi ambalajdan çıkarıyoruz. Harika oldu. Şimdi lezzetli Nutella'mızın içine daldırıyorum. Hmm, leziz. Gerçek ve buzlu şeker ortaya çıktı. Aferin bana. Her şey hazır. Afiyet olsun kardeşim. Vay canına, her şey harika görünüyor. Bununla başlayacağım. Kaşıkla alacağım ve tadına bakacağım. Vay. Hmm, çok lezzetli olmuş. Tazecik çilekler, bayıldım. Sıradakine geçebiliriz. Çikolatalı dondurma. Çikolataya bayılırım. Hadi tadına bakalım.
Hmm, yani fena değil ama daha da iyi olabilirdi. Pekala, kaşığa artık ihtiyacım olmayacak. Bu çubukta dondurma çok ilginç görünüyor. Vay canına. Bu inanılmaz bir şey. Yine istiyorum. Hmm, müthiş. Lindsay kazanıyor. Yüzde yüz karar verdim. Sonunda ben de kazandım. Oley, dondurmam en lezzetlisi.